Y K S için hazırlananlar arasında oldukça popüler olan bir fizik denemesini birlikte gelin inceleyelim. Yayınımızın ismi Fizipedia Yayınları. Bu denememiz tamamen video çözümlü bir deneme. Eğer T Y T'de ben artık farklı soru tarzı görmek istiyorum denemelerde ama yine Ö S Y M ayarında olmasını istiyorum diyorsan o zaman bu yayının fizik denemesi tam sana göre. Arkadaşım gel senden birlikte bakalım bu fizik denemesi bize ne sunuyor. İçerisindeki soru tarzları kolay, orta, zor halinde ilerlemekle birlikte ağırlıklı şekilde orta seviyeli öğrencinin alabileceği bir denemedir bu. Bu denemenin içerisindeki soru tarzları normal Ö S Y M ayarında ama Ö S Y M'nin soru kalıplarını kırabilecek derecede güçlü ve potansiyeli hazırlanan bir fizik denemesi. Bu fizik denemesinin içerisinde sizlere gerekirse farklı bakış açıları bulundursun, gerekirse farklı düşünme metotları ile Ö S Y M'nin size hazırlayabileceği en zor anların birini Fizipedia sizi o duruma, ihtimallere karşı hazırlayacak en kaliteli fizik denemelerinden biridir. Fizipedia yayınlarının içerisindeki deneme soru tarzları renk skalasındaki özellikle seçimleri sizin gözünüzü yormayacak ve Ö S Y M esnasındayken sizin o denemelerde ne yapabilirsiniz? T Y T fiziğiniz nasıl? Bunları burada çok yalın ve sade bir şekilde tespitini yapabilirsiniz. Denememiz otuz adet içerisinde deneme bulundurmakla birlikte her denememiz yedi sorudan oluşmaktadır. Bu yayını tüm işler kitap evlerinden indirimli bir şekilde sizler de sahip olabilirsiniz.